Martı geldim Martı. Oğuz Alper Öktem burada. Oğuz Alper Öktem burada. Herkese merhaba. Bugün Peaks of Yore oynayacağız. Beyler buraya tırmanacağız. Bu kolay gibi ya. Ha, taşlar var zaten birbirine yakın. Az siktir. <laughs> Gördün mü? Abi gördünüz mü? <gasps> Abi şaka mısın? Oğlum. Dayı çıkamıyoruz, ne olacak? Ben tüttür tüttür pronu artık neyse o. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi lütfen, çok az kaldı. Yeminle çok az kaldı. Düştü. Aa, oh.
A few moments later.
Geldim. Abi geldim. Abi geliyorum. Abi gelmek üzere. Martı geldim Martı. Oğuz Alper Öktem burada. Oğuz Alper Öktem burada. Bize iki çay. Ne yap? Oha. Abi pardon. Abi özür dilerim. Abi sonunda geçtim.